Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 40 Burning Hot'ın normaline geldik abi. Six Reels demeye alıştık ki o kadar. Bugün normalindeyiz abi, böyle bu şekilde deneyelim. Şöyle kaçtan başlayalım abi? 15.000 lira varsa 200'den start verelim abi. Çünkü ilk başta güzel ödemeler yapabiliyor ilk spinlerde EGT oyunları. Böyle denemek istiyorum. Arkadaşlar bugün de bu arada <clears throat> Pusulabet'teyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz Pusulabet'in yorumlar kısmına linkini bırakacağım. Güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Bakalım abi, övdüler, EGT'si iyi dediler. Geldik. Deniyoruz. Bu arada herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar sitede ya da herhangi bir sitede bana direkt yazabilirsiniz. Sponsorum olmasa dahi yardımcı olmaya çalışırım, haberiniz olsun. Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Telegram'a katılırsanız da bu arada her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz, free spin etkinliklerimiz, kod etkinliklerimiz falan oluyor. Herkesi Telegram'a beklerim. Sohbet muhabbete de dahil oluyorum ben. Konuşurken 3000 lira kaybettik. Acaba diyorum. Güzel kardeşim. Bu kadar üzmesen mi? Derken toparladı bizi. Ana kasamızdayız abi. Şöyle biraz yüzden farmlayacağım. Şöyle 60, 100, 60, 100, 200, 60, 100, 200, 200. 200'den normale döndüm. Hızlı oynamayacağım. Güzel. 4500 TL ödememiz güzel. Gayet güzel abi. 16.000 liraya kadar çıktık. Güzel abi. 4950 daha 21.000 liraya kadar çıktık. 6.000 lira karımız var şu anda. Bir ödeme daha geldi. 7.000 liraya çıktı abi karımız. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Şu karpuzları marpuzları güzel birleştirelim. Gözünü seveyim hadi. O kadar gösteriyorsun ya. 200'den durduralım. Full line karpuzu yakaladık abi. Full line karpuzu yakaladık. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Abi bu ne, EGT'den son zamanlarda çok fazla kazanmaya başladım ben ya. 82.000 TL kazandık oğlum. Tekrardan 102.000 liraya kadar çıktı. Bir önceki videomuzda bu aynı şekildeydi. Oğlum eski günlere dönüyor EGT işte. Eski günlerine dönüyor abi. Muhteşemsin ya sen. Pusulabet'te de arkadaşlar gerçekten güzelmiş. Onu görmüş olduk. Bundan sonra öyle tek sitede oynamayacağım ya. Hep kayıp hep kayıp yaşıyoruz abi. Biraz gezelim de kazanalım ya. Gerçekten ihtiyacımız olan paralar yani bunlar.
İşte bu kadar ya. Bu kadar abi. Karpuzları çok gösteriyordu ama yapacağı belliydi. Ama bu kadar çok ödeyeceğini de zannetmiyordum. Full line falan şaşırdım yani. Bu arada 85-90 alt limit diyebiliriz. 100 bin lirada durmak istemiyorum oyunun durumu iyiyken. Birazcık daha deneyelim. Eğer kendisini bozarsa 100 bin lirada dururuz abi. 100'ün üstüne çıkartırsa bize. Tekrardan. Tamam, 1500 ödeme olur abi. Spin parası bunlar. Hadi oğlum. Lütfen. Bir kere daha aynısını yapar mısın ya? Bir kere daha aynısını yapabilir misin? 1900. Süper abi. Bir rekor daha geldi abi. Süper. Gerçekten muhteşem ya. Ah, süper oldu ya. Of, vallahi gerçekten inanılmaz iyi oldu ya. Sonunda ya. İki video üst üste ilk defa kazanıyorum bu arada. Hep kayıp yaşarım abi. Hep kayıp yaşarım videolarımda EGT'de. İki video üst üste ilk defa kazanıyorum ya. Ha, 90 bin liraya kadar düşerim abi. 90'ın altına düşmem bu arada kesinlikle. Çok çok iyi oldu bizim için bu. Güzel, 4000 lirayı verdi. 100 bin liranın da üzerine çıkarttı bizi. Oyunun durumu fena değil gibi görünüyor. Oyunun durumu hiç fena değil gibi görünüyor. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin abi sen. 10 bin liraya da böyle koyduk. 110 bin liraya kadar çıkarttı bize. 1600 de böyle. Abi gerçekten çok iyi. EGT'nin durumu gerçekten çok iyi son günlerde. Gerçekten çok iyi. Yani bütün yediklerini geri vermeye başladı herhalde. Sizler de kazanıyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin bana. Bir görelim ya. Kazanan arkadaşlar da belirtsinler, unutmasınlar kesinlikle. Bir toparlanma var yani EGT'de sonunda. Sonunda var yani. Finally yani. 110 bin. Acaba dursak mu?
Ah be, keşke yüksekten bassaydım abi. <laughs> Niye böyle bir şey oldu ya şimdi, üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm bak, iki el üst üste ödedi. Üç el üst üste ödedi. Niye böyle bir şey yaptık ki? Neyse 110 bin lirada duralım abi. Üzülmenin hiçbir mantığı yok şu anda. Çünkü çok çok güzel bir kazanç elde ettik. Son bir kere daha basacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Herkesi dediğim gibi Telegram'a beklerim. Bugün de Pusulabet'teydim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz Pusulabet'e üye olabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.